Bugün hava yağmurlu. İnekler damdalar. Şöyle otlarını attık. Güzelce yesinler, karınlarını doyursunlar. Hava yağmurlu iken mecburen böyle dışarı salamıyoruz. İçeride bakıyoruz. Oğlum. Nasılsın oğlum? Sen ne yapıyorsun Şaban? Aferin, ye. Ye oğlum. Sen ne yapıyorsun Bulut? Nasılsın? Ye ye. Ye ye. Ye oğlum. Poz mu vereceksin sen bana? Al. Bak yem. Ye hadi ha. Afiyet olsun. Arkadaşlar köyde hayat böyle. Hayvancılık böyle. Ahmet. Sen ne yapıyorsun oğlum? Yesene oğlum. Yemiyor mu? Yemeyeceğim mi? Neden? Kızlar. Size yiyin bakalım. Size de afiyet olsun. <laughs> Yiyecek. Arkadaşlar böyle sularını verdik. Altlarını temizledik. Önlerine otlarını attık. Şimdi biraz istirahate çekilelim. Kuşlardan sonra hayvanlarımızın da bakımını yaptık. Kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Hepinize. O da süt yiyor. Süt içiyor bu tavuk da. Bu tavuk da sütçü. Kedilerin sütünü içiyor orada.
Boş durmuyor.
Şöyle hava bulutlu arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Sağlıklı günler dilerim.